Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Aslan Burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, rüzgara karşı elinizde kılıcınız her zaman her şeye hazırlıklıymış gibi duruyorsunuz. Gardınızı hiçbir zaman düşürmeyin ve tüm olaylara karşı ilk kartı görün, sonra kendi kartınızı oynayın. Yani tamamen Kılıç Prensi'nin yaptığını yapmanız lazım. Her zaman her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Çünkü şu an yaşadığınız tartışmalar, sorunlar, problemler elinizde tuttuğunuz kılıç misali bir anda kesilecektir. Ee, çok kısa bir süre içinde kendinizi yeniden tartışma içinde bulacaksınız. Bu yüzden hiçbir zaman hiçbir şekilde gardınızı düşürmemeniz gerekiyor. Ee, aşk hayatınızda yeni bir sayfa açacaksınız. Yaşayacağınız tartışmalar sayesinde tabii bunun kararını şimdilik siz vermeniz size bağlı. Diğer kartlarımız açılmadı. Partneriniz yoksa da hayatınıza yeni biri girecektir ama bu kişiyle bayağı bir sorunlar yaşayacaksınız ilk başta. Sonradan <laughs> sevgili olacaksınız. Kupa sekizlisi. Şöyle söyleyeyim, dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Ee, neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermelisiniz ve e, hayatınızdaki önemli noktayı bulup o yönde kararlı bir şekilde gitmeniz gerektiğini söylüyor Kupa sekizlisi bize. İlk etapta istediklerimiz olmayabilir, düşebiliriz, yıpranabiliriz, üzülebiliriz ama ne olursa olsun vazgeçmememiz ve verdiğimiz karardan geri dönmememiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Özellikle yasak aşk durumunuz varsa çok dikkatli olmanız ve neyi, ne, hangisiniz, hangi tarafı seçeceğinize çok iyi dikkat etmeniz lazım. Aslan Burcu arkadaşlarım, bir de şunu söyleyeyim, bozulan ilişkilerde ön planda siz olacaksınız.
Aşıklar kartı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, geçmişe bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına gireceksiniz ve tek bir sevgiyle yetineceğinizi söylüyor Aşıklar kartı. Aynı zamanda büyük bir sevgiye atılacak büyük bir adım hazırlığında da olmanız olduğunuzu söylüyor. E, hayatınızda e, bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bu seçimi yaparsanız ya da yeni bir yol ayrımına girebilirsiniz. Bu yolu seçerseniz e, yeni şeyler keşfedeceksiniz ama keşfe, seçmezseniz de hayatınızda hiçbir değişiklik olmayacak. Yani keşke seçseydim dediğiniz bir durum olmayacak, merak etmeyin. Bir de e, ilişkinizi göstermekten, sevginizi e, göstermekten lütfen çekinmeyin. Duygularınızı e, ne olursa olsun yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde kızgınlığınız bile olsa dile getirmeniz gerektiğini söylüyor Aşıklar kartı. Ki aşk hayatınızda partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. E, partnerinizle, eşinizle sorunlarınız varsa bunların hepsi düzelecek. Fikir ayrılıkları, kavgalar hepsi son bulacak. Ortak yolu bulacaksınız. Her konuda merak etmeyin. Aşıklar kartı aşk hayatınızda her şeyin tıkırında yolunda gittiğini söylüyor. Yeter ki duygularınızı dile getirin, sevginizi gösterin. E, kızgınsanız kızgınlığınızı konuşun, nedenlerini söyleyin. Her şey istediğiniz gibi olsun arkadaşlar. Tılsım Kralı. Şöyle söyleyeyim, bir elimizde asamız, bir elimizde tılsımımız, yani paramız. Her istediğimiz gerçekleşecek. Para konusundaki bahçedeki üzüm salkımlarının hepsini üzerimize giymiş durumdayız arkadaşlar. E, parayla ilgili tüm sorunlarımızı bu hafta çözüyoruz. E, borçlarımız varsa ödeyeceğiz. Beklediğimiz bir para varsa elimize geçecek. Üretkenliğimizin karşılığını alacağız. Yatırımlarımızın karşılığını alacağız. Tılsım Kralı diyor ki açık ve net, parayı düşünme. Parayı dert etme. Sen maneviyatına yönel. Manevi gücünü sağlamak için, e, manevi gücünü yükseltmek için e, elinden gelen her şeyi yap. Küs olduğun insanlarla git görüş. Sevdiklerine vakit geçir. Yani parayı dert etme, gerisine, geri kalan hayatını yaşamana bak diyor Tılsım Kralı. Siz de böyle yapmanızı öneririm. Partneriniz yoksa hayatınıza girecek kişinin maddi durumu da bayağı iyi olacak arkadaşlar. Bunun da altını çiziyor. Ya da eşinizin e, ya da sevgilinizin parayla ilgili sorunları varsa ve bu yüzden de aranız biraz açıksa bunların hepsi de düzelecek. Hiç merak etmeyin. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane kart seçeceğim. dört tane daha. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza.
Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kılıç dörtlüsü. Arkadaşlar şu an için konuşuyorum. Bazı sorunlarınız var, problemleriniz var. Bunlar hala çözülmedi. Bu yüzden hayatınızı biraz bekleyiş almış durumdasınız ama bu geçici bir durum. Hiç merak etmeyin. E, dinlenmenize bakın. Çünkü çok hareketli bir hafta olacak sizin için. Hem ruhen hem fiziken dinlenmeye ihtiyacınız var. Aksi takdirde sorunlarınızı çözmeye devam ederseniz bu ruh haliyle e, hem kayıplar yaşayacaksınız hem de sağlık ve psikolojik sorunlar yaşayacaksınız. Bu yüzden durup dinlenmeniz gerekiyor. Bir de partnerinizle aranızda sorunlar varsa, kavga halindeyseniz yapmanız gereken tek şey geri çekilmek ve sakin kalmak. Yani siz e, atak yapan değil defans olan, yani dinleyen, e, alttan alan taraf olmak zorundasınız ki ilişkinizde bitiş istemiyorsanız, ayrılık istemiyorsanız. İş hayatınızda da yaşayacağınız kavgalar, kargaşalar ne olursa olsun yapmanız gereken şey durmak, düşünmek. E, olaylara farklı bakış açılarıyla yaklaşmak, nasıl çözerim, nasıl e, gideririm bu sorunları diye e, olaylara çözüm bulmaya çalışacaksınız. Bu yüzden hem ruhen hem fiziken dinlenmeye ihtiyacınız var. Hem dinleneceksiniz hem de sorunlarınızı, e, sorunlarınıza, hayatınıza daha geniş bir bakış açısından e, yaklaşmanızı sağlayacaktır bu olaylar. Bu yüzden lütfen bunu yapın, özellikle Kılıç Dörtlüsü'nün dediğini. Yani hem ruhen hem fiziken dinlenin. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın ki güneş kartımız. Arkadaşlar güneş kartı karanlıktan çıkış ve bundan dolayı da huzurlu ve mutlu olacağımızı söylüyor. Ee, ki güneş kartını görmek tünelin sonundaki aydınlığı görmek gibidir. Problemleriniz ortadan kalkacak ve kendinizi daha enerjik, daha pozitif hissedeceksiniz. Her şey artık sizin için iyiye gidecek. Ee, umut ışığınızı tekrardan kazanacaksınız. Hatta şöyle diyeyim, negatif kartlar etkisini azalttı bile. <clears throat> Karanlığınıza güneş doğacak arkadaşlar. Kısacası şanssız döneminiz varsa bitecek, şanslı döneme gireceksiniz. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Güzel haberler alabilirsiniz. E, hatta bebek haberi bile alabilirsiniz. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Aşk hayatınızda da durum istemediğiniz gibi gidiyorsa ve sorunlarınız varsa bunlardan kurtulacağınızı müjdeliyor. Hatta kesin ayrılık kararı alan arkadaşlarımız da çabucak iyileşecektir. Bunu da söylüyor ki e, borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Para konusunda hayatınızda ipleri tekrar elinize alacağınızı söylüyor Güneş kartı. İş hayatınızda da sorunlarınızın gidereceğini, e, çözülmesini, uzun zamandır çözemediğiniz sorunların çözüleceğini, çözüleceğini de söylüyor Güneş kartı. Wow!
Yeter ki neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize karar verin arkadaşlar. Kupa ikilisi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Partneriniz siz ya da siz partneriniz hiç fark etmez. Ee, aranızda hiçbir sorun yok. Hatta manyetik bir çekim var karşınızdaki insanla. Ee, ama bu arkadaşlığınızı korumak için ya da bu ilişkinizi korumak için yapmanız gereken tek şey yakın çevrenize dikkat etmek. E, çünkü maalesef üçüncü şahısların etkisi aşk hayatınızda çok büyük arkadaşlar. E, ya da siz müdahale etmelerine izin veriyorsunuz. Bunu yapmayın lütfen. Ya da üçüncü şahısların ilişkinizden ve iş hayatınızdan uzak tutmanız size en iyisi olacaktır. İş hayatınızda da gösterdiğiniz uyum ve azim sayesinde size çok güzel fırsatlar verilecek. E, bu fırsatları değerlendirirken özellikle hiç kimseye güvenmemeniz gerekiyor. Çünkü dost görünen düşmanlarınız var maalesef. Bunu da söyleyeyim. Size akıl veren insanlar sizi yanlış yönlendiriyor. Lütfen kimseye güvenmeyin aşk hayatınızda. Ama partneriniz yoksa da yakın zamanda hayatınıza biri girecektir. Aklınızdaki kişiyle de hemen gidip konuşmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü size karşı olumsuz konuşturuyorlar, etkiliyorlar bu insanları. Yani size karşı olumsuz dolduruşta bulunuyorlar çevresindeki insanlar. Tılsım beşlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim, maddi konularda bu, bu şekildeyseniz tamamen tılsım kralı gibi olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Burada bir pencere var. Kendinize baktığınız pencereden kendinizi nasıl görüyorsanız çevrenizdeki insanlar da sizi öyle görecektir. E, manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Kendi kendinize olan güveninizi kaybetmiş durumdasınız. Bu durumunuza bir dur demeniz ve bir an önce toparlanmanız gerektiğini söylüyor Tılsım beşlisi. Aksi takdirde daha büyük kayıplar yaşayabilirsiniz. Güneş kartı çıktığı için üzerinde fazla durmuyorum. Sadece şunu sakın unutmayın. Kendinizi nasıl görürseniz baktığınız pencereden çevrenizdeki insanlar da sizi öyle görecektir. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Oradan da e, bana e, takip edebilirsiniz beni. Hem burçların aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.